Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet ve bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta Build a Boat for Treasure, yani gemi yapma oyunundayız ve bugün yeni bir icatla karşınızdayım. Bu videoda sizlere nasıl blok fırlatma makinesi yapabileceğinizi ve hedefleri daha net pat tek atışta vurabileceğinizi göstereceğim keskin nişancı taktiklerimle. Evet, <laughs> videoya geçmeden önce güzel bir like'ınızı alırım. Kanalıma da abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi basit bir prototip geliştirdim. Bu o kadar da profesyonel bir şey değil arkadaşlar. Videoda sizlerle beraber geliştireceğim ve nasıl çalıştığını, yani bu şu anki hali bile güzel arkadaşlar. Şöyle yeni taktik kısmına koydum kendisini. Evet, böyle bir alet kendisi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aynen öyle. Yani dış görünüşü bu şekilde. Şu anda basit hali. Bunu daha geliştirmedim. Daha da geliştireceğim. Bu basit bir model. Sizlerle beraber videoda yapacağız. Bunun nasıl yapıldığını, diğer detaylarını falan da göstereceğim. Gerçekten güzel bir alet açıkçası. Bunun bomba atan versiyonunu eğer tabii ki de yani çok istemeniz lazım. Çok isterseniz bunun bomba atan versiyonunu da yaparım. Tabii bayağı istemeniz lazım. Yani güzel bir like atmanız lazım. Atarsanız bunun bomba atan versiyonunu da çekerim. Hedefleri böyle güm diye patlatan versiyonunu da. Tabii ki de çok isterseniz çekerim arkadaşlar. Siz yeter ki isteyin. Evet. Bu şekilde biniyoruz arkadaşlar aletimize. Ankoru kapatıyoruz ve an itibariyle çalışmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi bakın. Hop, aşağı yukarı yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi sağ ve sol da yapabiliyoruz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir makine diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl çalıştıracağız ona geçelim. Arkadaşlar match rotation'ı açmanız lazım. Buraya bir tane yarım blok koyup bunun üzerine koyuyorsunuz. Alttaki bloğu siliyorsunuz ve evet, gördüğünüz gibi bazen içine girmeyip böyle üzerinde kalıyor ki bu da iyi. Gerçekten bu da iyi arkadaşlar. Bu da işe yarıyor. Mesela şu karşıdakini vuralım bakın. Şu karşıda bir tane kırmızı var ya. Minnacık, bakın görebiliyor musunuz? Minnacık bir kırmızı var şurada. Mesela ona nişan almayı deneyelim. F tuşuna basıp aktif ediyorum ve güm ateş ediyorum. Gördüğünüz gibi hedefi neredeyse vurdu. Sadece 1 milim yanından geçti. Gördünüz mü? Yani yine de vurabiliyor. Oo, 0'da 10. Hadi skor yazıyor. Bana skor yazıyor. Kaan'a bakın, neyse. Evet, bunu buraya koyduk mesela. Nasıl diyelim, uzaya ateş etmek istiyorsunuz mesela veya ne bileyim, bak şurada minnacık kırmızı bir blok var, gördünüz mü? Bak o da olabilir. Ama önce şunun kolizyonunu kapatmam gerekiyor sanırsam. Daha iyi nişan alabilmem için bir dakika. Bir dakika müsaadenizi isteyeceğim. Ha, tamam. Evet, güzel. Artık daha iyi nişan alabilirim. Dur bekle bak. Tam şunu bum. Vurabilir mi? Vurabilir mi? Aa, yanından geçti. <laughs> Neyse, az kalsın vurabiliyorduk. Yani bu alet sayesinde rahatça atış yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu biraz daha geliştireceğiz. Nasıl yapıldığını falan göstereceğiz. Bomba atan versiyonu da yapacağız. Bu arada isterseniz yüklemeleri ön taraftan da yapabilirsiniz ama tavsiye etmem arkadaşlar. Yani ön taraftan mermi yüklenmesini tavsiye etmiyorum. Burada bizim şarjör yerimiz var. Buradan dolduruyorsunuz arkadaşlar. Şu anda yeni geliştirdiğim için şarjör sadece tek bir mermi ile sınırlı. Evet, gördüğünüz gibi bazen böyle üstünde kalabiliyor. Dediğim gibi bu normaldir. Bakın arkadaşlar yine de sağlam bir şekilde sırf Yine delikten ateş edilmiş gibi aynı etkiyi yaratıyor gördüğünüz gibi. Bu arada Kaan bana skor yazmaya çalışıyor. Dur bakalım, isabetli vurmaya çalışayım da Kaan'a bana skor yazsın. Bekleyin arkadaşlar. Bir düzgün vuralım da bir isabet ettirelim değil mi? Mesela şu köşedeki kırmızı bak, ona vurabiliriz arkadaşlar. Durun. Bekleyin, şöyle biraz aşağıya indirmem lazım. Birazcık sol, birazcık sağ ve evet, ateşe hazırız şu anda. 3, 2, 1 ve boom. Evet, vurdum, bence vurdum, bence vurdum. <laughs> Biraz sağ taraftan da geçmiş olabilir. Durun bekle, bir daha deneyeceğim. Bu arada bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Merak etmeyin eğer çok meraklandıysanız. Zaten vuracağım. Ah evet, benim için hedefi büyüttü. Teşekkür ederim. <laughs> Kaan benim için hedefi büyüttü. Dur bekle. Bam. Ve boom. Evet, gördüğünüz gibi hedefi vurdum. Yani zaten bununla bir robotla savaşacaksanız eğer, karşınızda bir savaş robotu varsa, karşınıza çıkacak savaş robotu öküz gibi bir şeydir, hayvan gibi bir şeydir arkadaşlar. Ya onu da vurmanız rahattır. Tamam. Kaan bana görev verdi. Toplam 10 tane hedef vurmam lazım. Şu anda bir tane hedef vurdum. 10 tane hedef vurmam lazım şu anda. Tamam, sıra ikinci hedefte. Hop. Neyse, yamuk olsa da sıkıntı yok zaten. Şu karşıdaki kırmızıyı indireceğim ben abi. Şöyle bak. Bekle. Ben bu karşıdaki kırmızıyı alırım. 3, 2, 1. Boom. Hop. Aa, üstünden geçti. Olamaz dostum, üstünden geçti. Bekle. İçine girseydi keşke. Hadi içine gir dostum. Girebilirsin bence. Neyse, sıkıntı değil, tamam. Biraz daha aşağıdan nişan alacağım o zaman. Dur bakalım. Bekle. Şöyle yapıp biraz daha aşağıdan nişan alırsam ben bunu vururum abi. Ben bunu vururum. Şöyle. Bam. Ve içinden mi geçti o? İçinden mi geçti o, bana mı öyle geldi? Bence içinden geçti. Altından geçmedi. Bence içinden geçti abi. İnanmıyorum şu anda. Bence güzel vurdum. Oha dur, yanlış yaptım. Bence güzel vurdum abi. Nasıl öyle oldu ben anlamadım bu arada, neyse. Dur bekle, bir daha deneyeceğim. Ya bu blok niye hep böyle duruyor? Sinirim bozuldu. Oğlum girsene içine. Video dışında yemin ederim hep içine girdi. Videoya girince girmemeye başladı arkadaşlar. Vallahi yemin ederim size. Evet dur bekle, ben bunu düzelteceğim. Aletimizin kötü yanı var mı diye soracak olursanız şöyle bir yanı var. Düz tutmanız lazım. Şöyle dümdüz olması lazım, yoksa üzerine koyduğunuz bloklar bozuk oluyor. Bakın böyle oluyor arkadaşlar. Bayağı dümdüz tutmanız gerekiyor bakın. Yani şöyle bakın, yani yerle böyle dümdüz olacak. Yani düz bir çizgi olacak arkadaşlar. Yoksa koyduğunuz zaman yamuk duruyor. Bakın böyle düz girmesini istiyorsanız. Evet, hedefim geniş arkadaşlar. Hedefi vuruyorum şu anda. 1, 2 ve dur şöyle bir iyice nişan alalım. Evet, hedef büyümüş bu arada. <laughs> 1, 2, 3 bam. Oha, üstünden gitti. <laughs> Evet, ateş etmesi biraz zor galiba. Olamaz. Galiba ben noob'um, bilmiyorum. Ama videonun dışındayken gayet iyi vuruyordum. Dur bekle, böyle vururum ben onu bu arada. Ben bunu net böyle vururum abi. Bekle. Aşağıdan sıkarsam değer. Aşağıdan sıkarsam değer. Hop güm. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oo, yıldıza vurdum. Çok iyi, tamam. Güzel. 2'de 10 oldu. İşte böyle böyle havadaki hedefleri falan da vurabilirsiniz. Mesela havadaki büyük bir hedefi vurmayı deneyelim isterseniz. Gelin arkadaşlar, böyle bayağı vurması zor bir şey vuralım. Daha sonra da nasıl yapıldığına geçeriz isterseniz. Dur şunu şöyle tutalım da. Heh, şunu sil. Tamam, yamuk durması daha iyi benim için. Çünkü sekmesi lazım arkadaşlar. Daha yukarıdakini vuracağım ya. Mesela şuradaki bak. Bekle bak. Oradakini vuralım mesela şöyle. Hazır bence, değer ya. Bam. Lan geriye sıçradı. <laughs> Geriye sıçradı. Bozuk oldu. Niye böyle oldu lan? Hazır mıyız? 3, 2, 1, bam ve boom, vurdum. Evet, büyük ihtimalle kolizyonu kapalı olduğu için içinden geçti, bilmiyorum arkadaşlar ama vurdum. Yani bayağı burada vuruldu gözüktü, neyse. Evet, bunun bomba atan versiyonunu da yapabilirim isterseniz arkadaşlar. Böyle bir görüntüsü var. Şimdi gel gelelim bunu nasıl yapacağız, isterseniz başlayalım arkadaşlar.
Evet, 2'de 10. <laughs> Yani evet, 2'de 10 hedef vurdum. Videoda olmasaydım daha iyi vurdum şimdi. Ben videoda olduğum için vuramıyorum falan. Neyse. Evet, yani bunlar küçük hedefler. Karşınızda bir savaş robotu olursa zaten illaki değer atacağınız bomba veya blok illaki değer arkadaşlar. Bununla aslında yarış da yapabilirsiniz. Mesela hedefi 12'den vurma yarışması yapabilirsiniz, anladınız mı? Böyle yuvarlaklar yaparsınız arkadaşlar. 12'den vuran puanı kazanır. Veya böyle bir yarışmada yapabilirsiniz isterseniz arkadaşlarınız arasında. Tabi bu blok versiyonu, bombalı versiyonda dediğim gibi çok isterseniz yaparım. Neyse, çok uzattık lafı. Bunu şimdi siliyorum %100 bir şekilde ve nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. İsterseniz buna kamuflaj falan da ekleyebilirsiniz. Başka bir element veya malzemeden de yapabilirsiniz. Şimdi sizlerle bunun daha gelişmiş versiyonunu yapacağız arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Şimdi yerden yüksek blok koyuyorsunuz şu şekilde, tamam mı? Yerden yüksek bloğu koydunuz abi. Yerden yüksek bloğu koyduktan sonra tabi siz bunu isterseniz daha da aşağıda yapabilirsiniz. Benim canım böyle istediği için ben böyle yapıyorum. İsterseniz daha da yerden yükseğe yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Benim canım böyle istiyor. Daha sonra yıldız bölümüne geliyorum. En dandik tekerleklerden bir tanesini burada kullanmam lazım arkadaşlar. Tekerlekler burada değil galiba, yanlış mı? Ha yok, burada. Tamam, bakın şu tekerlek var ya arkadaşlar. Düz olan, bakın eski tekerlek. Şöyle bir tekerlek, bak gördüğünüz gibi böyle bir şey. Bakıyor musunuz? Bu. Bu lazım arkadaşlar size, tamam mı? Bunu aldıktan sonra buradan geliyorsunuz ve yıldız bölümü yok, blok bölümünden arkadaşlar artık hangi malzemeden bunu yapmak istiyorsanız onu alın. Altını tavsiye ederim. Altın güzel durur arkadaşlar. Tamam mı? Altını alın arkadaşlar. Şunu şöyle şuraya koyun. Bunu biraz daha geniş yapabilirsiniz sağlam durması için. Biliyorsunuz arkadaşlar, buna insanlar saldırabilir mantık olarak. Yani daha sağlam dursun istiyorsanız bunu şey yapabilirsiniz yani. Daha kalın bir bloktan yapabilir veya koruyabilirsiniz arkadaşlar. Bunu şöyle kenara çekiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bunun kenarda durması lazım bu şekilde. Bunu bu şekilde koyduktan sonra tekrardan yıldız bölümüne geliyorsunuz ve buradan yine tekeri alıyorsunuz. Bu sefer şöyle yerleştiriyorsunuz bakın. Biraz daha uçta olsa fena olmazdı aslında da. Yani böyle biraz kötü oldu. Evet, biraz kötü oldu. Bekleyin, şunu biraz şöyle çekelim bir tık. Hop, aynen öyle. Şimdi bunu buraya koyalım. Heh, aynen böyle daha iyi. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oldu. İsterseniz, bakın isterseniz diyorum, bunu biraz daha indirip şöyle de koyabilirsiniz arkadaşlar. Hop, aşağıya düşecek. Bunu isterseniz biraz aşağı indirip böyle de koyabilirsiniz arkadaşlar. En azından daha da yüksek olmaz yani, anladınız mı? Daha güzel olur. Neyse, şuradan bir ankoru açalım, daha rahat olur benim için. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Tekrardan geliyorsunuz ve buradan altın bloğu alıyorsunuz. Tabi altından yapıyoruz biz. Dediğim gibi istiyorsanız başka bir bloktan da yapabilirsiniz. Altın zorunlu bir blok değil arkadaşlar. Bunu şu şekilde ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Dikkatli olmam lazım çünkü dönüş sırasında şuraya çarpabilir, şuradaki bloğa. Neyse, kolizyonunu kapatırız ya, o problem değil. Şimdi fark ettim, tamam. Güzel. Bunu bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3. Daha sonra geliyorsunuz ve şuradan 1, 2, hop buradan bunu tamamlıyorsunuz arkadaşlar. 1, 2, 3. Ve gördüğünüz gibi burayı kapatıyorsunuz arkadaşlar. Hop şöyle, evet, burayı kapatıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oluyor. Sonra burayı şöyle yanları kapatıyorsunuz arkadaşlar. Buranın şöyle yanlarını kapatıyorsunuz.
Tamam, çok iyi. Sonra geliyorsunuz ve bunun arka kısmı var ya, motor kısmı. Ne yaptı lan? Kaan ne yaptı burada? Neyse. Bunun motor kısmı var ya arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz ve mıknatıs yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Ki bu pahalı değil zaten, merak etmeyin arkadaşlar. Rahat bir şekilde satın alabileceğiniz bir şey bu mıknatıs. Şöyle yapalım. Ben bunu biraz daha şöyle koyacağım. Bekleyin arkadaşlar. Şunu şöyle koymak istiyor canım. Bekleyin, ayarlıyorum hemen. Şöyle. Evet, bunu canım böyle koymak istedi. Şunu siliyorum. Evet, bu havada kaldı gördüğünüz gibi. Neden havada yaptım? Burayı daha geniş yapmak için tabii ki de arkadaşlar. Şöyle. Heh. Aynen, bunu bu şekilde burayla tamamlıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oldu. Bunun da üstünü şöyle kapatıyorum. Aynen öyle. Evet, daha sonra arkasını da kapatıyorum arkadaşlar. Evet, uzun durması daha havalı duruyor arkadaşlar. Böyle top ateşlenmiş gibi duruyor. O yüzden havalı duruyor arkadaşlar. İsteyenler böyle yapabilir. Evet, bakın burayı böyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir görüntüsü oluyor arkadaşlar. Sonra şurayı şöyle yanlara koyuyoruz. Merging level kırmızı da bu arada, bakın merging level diye bir şey var ya, o kırmızı da arkadaşlar, haberiniz olsun. Buraya kadar yapmadıysanız da onun sıkıntı yok yani. Burada yapsanız yeterli. Evet, bunu böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra yanları kapatıyorsunuz ve evet, üst tarafı da kapatıyorsunuz arkadaşlar. Sonra gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oldu arkadaşlar. Ben bunu biraz geliştirdim bu arada. İlk yaptığımla aynı değil bu yaptığım, haberiniz olsun. Bunu yaptıktan sonra şöyle şuraları böyle yapıyorsunuz arkadaşlar ve daha sonra menzili, yani namluyu uzatıyorsunuz. Buna namlu deniyor değil mi? Evet, namluyu uzatıyorsunuz arkadaşlar ve şöyle bir görüntü oluyor gördüğünüz gibi. Hop, burayı da şöyle uzattık. Bam. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir görüntü olması gerekiyor arkadaşlar ve evet, gördüğünüz gibi böyle bir makine oldu. Bunu istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Ben altından yaptım. Siz başka bir malzemeden veya elementten de yapabilirsiniz bunu arkadaşlar. Son olarak ne yapmanız gerekiyor onu göstereceğim şimdi. Buraya geliyorsunuz ve buradan şöyle araba koltuğunu alıyorsunuz. Şuraya şöyle bir dakika match rotation'ı kapatıp şu şekilde bunu buraya koyuyorsunuz. Ve evet, bitti arkadaşlar, tamam. Şimdi İngiliz anahtarını elinize alıyorsunuz arkadaşlar. Buradan şu, sadece şu düz duran var ya, buna tıklayıp buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Hop, tamamdır. İlk harfe D diyorsunuz. İkinci harfe de A diyorsunuz arkadaşlar. Bitti. Tamam. Şimdi elinize tornavidayı alıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bunu, bunu ve şu aradaki altın bloğu seçiyorsunuz arkadaşlar. Sonra da şu alttaki pembe bloğu seçiyorsunuz. Bunların kolizyonunu kapatıyorsunuz. Ve %100 görünmez yapıyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz torkuyu fullleyebilirsiniz ama bunu yapmanızı tavsiye etmem. Vuramazsınız, hiçbir hedefi vuramazsınız ve nişan bile alamazsınız. Affedersiniz de yani gibi bir şey olur yani, o kelimeyi söylemeyeyim, iğrenç olur. Wheel torku kırmızı da kalsın, tamam mı dostlarım? Şimdi tek yapmanız gereken bunu buradan gelip yeni taktik kısmına veya başka bir klasöre kaydetmeniz arkadaşlar. Evet, güzel. Şimdi gelin deneyelim bakalım çalışacak mı çalışmayacak mı. Şöyle geliyorsunuz, bunun burasına çıkıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra select all deyip buradan ankoru kapatıyorsunuz arkadaşlar. Ve evet, bakın, evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar W ile bastırdığınızda aşağıya iniyor, S'ye bastığınızda yukarıya çıkıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve daha sonra A'ya bastığınızda sağa dönüyor.
Pardon, D'ye bastığınızda sağa dönüyor. A'ya bastığınızda da sola dönüyor. Gayet rahat mekanikleriyle çalışıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. İstediğiniz gibi dönebiliyorsunuz bununla. Yani 360 derece artık dönebilme özelliğiniz var. 360 derece ters takla da atabiliyorsunuz. Yani arkanızdaki bir hedefi aniden şöyle hop R atıp da vurabiliyorsunuz. Hop önünüzdeki hedefi de bam böyle vurabilirsiniz. Sağınıza solunuza rahat dönebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında gökyüzündeki bir hedefi rahatça vurabilirsiniz. Anladınız mı? Tek sıkıntılı yanı çapraz dönmüyor. Ona da gerek yok. Çapraz dönüp ne yapacaksınız yani, değil mi? Ona da gerek yok arkadaşlar. Bir de bunu bir geminin üzerine kurabilirsiniz arkadaşlar. Anladınız mı? Bunu bir geminin üzerine kurup gemiden ateş açabilirsiniz. Nasıl yükleme yapıldığını biliyorsunuz. Match rotation'ı açıyorsunuz arkadaşlar. Fırlatmak istediğiniz herhangi bir bloğu alıyorsunuz. Tahta da oluyor diye düşünüyorum ben. Hop tahtayı tabi pardon özür dilerim. Ankoru kapatmayı unutmuşum arkadaşlar. Ankoru kapatıyorsunuz. Şöyle bunu buraya koyup bunu buraya koyuyorsunuz. Alttakini siliyorsunuz. İçine giriyor. F tuşuna basıp aktif ediyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra artık neye ateş etmek istiyorsanız ona nişan almanız gerekiyor. Şöyle bir dönelim. Mesela şuradaki kırmızılığa ateş edelim arkadaşlar. Bakın şöyle biraz aşağıdan sıkalım çünkü yukarıdan gitme ihtimali var. Bakın arkadaşlar, hop nişan alınan yer burası, blok burada. Ateş ediyorum arkadaşlar, bam. Gördüğünüz gibi mermi karşıya doğru gidiyor. Ne kadar görebildiğinizi bilmiyorum arkadaşlar. Başka bir blok deneyeceğim. Taş blok deneyelim mesela. Bunu buraya koydum, üzerine koydum. Evet, bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. F'ye bastım. Evet, şu anda aktif. Şarjörü doldurduk. Silahımız atışa hazır arkadaşlar. Şöyle. Evet, mıknatısın bazı kötü yanları var. Bazen tutukluluk yapıyor, ateş etmeyebiliyor arkadaşlar. Mesela şu havadakini vurmayı deneyelim. Olur mu arkadaşlar? Şöyle havadakini mesela bir vurmayı deneyebiliriz. Hop dur bekle, nişan alıyorum ve tam değmeyecek bence ama yine de şansımı deneyeceğim. Ateş. Hop. Değdi. Değdi sayılır. Bence değdi. Bence değdi abicim. Bence değdi. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi bununla rahatça nişan da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Wheel torque'u dediğim şey var ya, onu fullerseniz bakın ne oluyor arkadaşlar, onu göstereyim. Hop. Bu oluyor arkadaşlar, yani yapmayın. Öyle bir şey sakın yapmayın. Yaparsanız bu olur arkadaşlar. Gördünüz mü? Bozarsınız yani makineyi. O yüzden wheel torque'u dediğimiz şey net kırmızıda kalıyor. Aptallık sakın yapmayın arkadaşlar. Kırmızıda kalsın. Yani böyle iyidir. Sakın sarıya falan almayın yani. Böyle iyi bu arkadaşlar. Şimdi aslında 14 dakikamız var. Bunun bombalı versiyonunu da gösterebilirim ama onu başka bir videoda göstermek istiyorum. Bu aynı zamanda arkadaşlar, bunu başka amaçlar için de kullanabilirsiniz. Mesela bu haliyle bile bomba fırlatılabilir ama bu bomba fırlatmaya özel bir makine değil. Öyle söyleyeyim yani, bu blok fırlatmak için tasarlanmış ama siz yine de hadi bunu mesela diyelim karşınıza savaş robotu çıktı. Nasıl patlatacaksınız? Yine burada bombaları kullanabilirsiniz dostlarım. İlla ki bomba makinesi yapmak zorunda değilsiniz. Bunu böyle koydunuz. Üste koyduğunuz zaman bakın üstte gördüğünüz gibi altınızdaki taşı sildiniz. F'ye bastınız. Allah belanı, patladı. Unuttum pardon. <laughs> Evet, koltuğunuza bağlandığı için arkadaşlar bayağı uğraştırıyor. Dediğim gibi yani bu bomba fırlatmaya özel bir makine değil ama gene de fırlatılabilir aslında. Yani onu da gösteririm aslında da. Dur bir iyice bir uğraşmam lazım şu anda, bir dakika.
Bununla bomba fırlatabilirsiniz. Gerçekten fırlatılır aslında ama işte bazı minik ayarlamaları yapmanız lazım, yoksa fırlatamazsınız arkadaşlar. Şöyle gibi minik ayarlar. Bununla bunun bağlantısını keseceksiniz de ondan sonra bunu sileceksiniz falan, sonra F'ye basacaksınız da uğraştırıyor işte. Bakın aracınızı baga sokuyor hatta. Gördüğünüz gibi mıknatıs sizi baga sokuyor, kullanamıyorsunuz yani. Bu bomba fırlatmak için tasarlanmış bir araç değil arkadaşlar. Ama dediğim gibi çok isterseniz bomba fırlatılabilir versiyonunu da yaparım arkadaşlar. Tamam, şimdi gelin isterseniz birkaç tane hedef vurmayı deneyelim. Hadi hedef vurmayı devam ki. Neyi vuralım abi? Dur şuradan bekleyin. Aslında dur, kendime bir tane skor bölümü hazırlayayım arkadaşlar. Bekleyin, hemen ayarlayacağım. Kendime böyle okçular vardı ya, hatta Mete Gazoz dünya şampiyonu olmuştu canım kardeşimiz. Kendisi buradan selamlar. Kendisi en büyük gurur kaynaklarımızdan birisidir. Evet, yani ok yarışması gibi bir şey yapacağız şu anda arkadaşlar ve kendimize belirli yerler belirleyeceğiz. Nasıl belirli yerler? Mesela bakın arkadaşlar, iyi izleyin. Hop, şöyle bir yerimiz olsun mesela, tamam mı? Oo, bloğum azmış. Ben niye bu bloğu kullandım? Mal mıyım ben ya? Evet, kusura bakmayın arkadaşlar. Az olan bloğu kullandım yanlışlıkla. Hop, bunu böyle uzattım mesela. Bakın gördünüz mü? Bunu böyle mesela uzattım. Hatta bayağı bir genişlettim bunu arkadaşlar şöyle. Hop şöyle gördünüz mü? Bakın bunu bayağı bir genişlettim. Şöyle şuradan da genişletiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hop. Evet, bu bizim hedef tahtamız olacak mesela. Bakın şöyle. Hop, bakın bunu böyle yaptık arkadaşlar. Bam şöyle. Evet, niye bu kadar geniş yaptığımızı sormayın. Çünkü içinden de fırlama ihtimali var arkadaşlar. İçinden fırlamasın diye böyle bir şey yapıyorum. Blok içinden fırlayabilir yani. Çünkü çok şiddetli bir top bizim yaptığımız top arkadaşlar. Yani bayağı şiddetli. Parçalayabilecek seviyede güçlü bir şey arkadaşlar. Çünkü mıknatısla fırlatılıyor ve mıknatısla çalıştığı için bayağı güçlü. Ondan dolayı arkadaşlar. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oldu şu anda. Televizyon gibi bir şey bu. Şimdi şuraya şöyle bir iki tane koydum. Ankoru açtım. Şunu şuraya koydum arkadaşlar. Şöyle. Bakın arkadaşlar, bu da bizim ikinci bölgemiz. Anladınız mı? Hop. Aynen öyle. Bakın bu da bizim ikinci bölgemiz arkadaşlar. Bunun içine böyle kare kare yaparsınız arkadaşlar, tamam mı? Mesela şu dışarısı 1 puan olur, içerisi 2 puan olur, onun içi 9 puan olur, onun içi 10 puan olur. Yani gitgide arttırırsınız arkadaşlar. Ben isterseniz hemen basit bir tahta hazırlayıp geleyim arkadaşlar, beraber görelim. Yani şimdi böyle hazırlarsam uzun sürer, sizlerin de canı sıkılmasın. Hemen ayarlayıp ben geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yaptım ve isterseniz bunları renklendirelim. Mesela ortadan vuran kazanır arkadaşlar. Yani burası özel yer. Bak buradan vuran hedefi 12'den vurmuş olur mesela, anladınız mı? Dışarıdan vuran pembe kısmı olsun burası arkadaşlar mesela. Buradan vuran kaç vursun mesela, ne bileyim işte 1 vursun. Ondan sonra kırmızı taraf, bakın ortası aslında kırmızı olmalı değil mi? Ortası kırmızı olmalı bence arkadaşlar. Aynen, tamam. Ortanın dışı şöyle mavimsi olsun şöyle arkadaşlar. Yani bunları renk atayabilirsiniz bu şekilde, anladınız mı? Dur bekle, şu niye böyle lan? Burada niye böyle bir blok var? Allah Allah, boyayamıyorum da. Heh, tamam, güzel. Daha sonra buranın dışını da yapalım isterseniz. Buranın dışı da şöyle yeşil olsun abi. Aynen öyle. Hop şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dur şurayı mavi yapmayı unuttum. Tekrardan bir şurayı maviye boyayacağım. Heh, tamam. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir yer yaptık kendimize arkadaşlar. Bak tam şu ortadan vuran kazanıyor.
Pembeye vuran 1 puan alıyor. Yeşile vuran 2 puan alıyor. Maviye vuran 5 puan alıyor. Kırmızıya vuran da 10 puan alıyor arkadaşlar. Anladınız mı? Böyle bir şey. Kendi arkadaşlarınız arasında oynayabilirsiniz arkadaşlar. Benim de aslında bu tür planlarım var aslında. Bir şeyler yapmayı düşünüyorum yani bu sistem hakkında. Öyle söyleyeyim sizlere. Makinemiz çalışıyor mu? Bir onu kontrol edeceğim. Hop, tamam, çalışmıyor. Şu anda çalışmıyor, tamam. Hop, şuraya bir tane titanyum blok koyalım mesela arkadaşlar. Bir çalıştıralım onu. Hı, tamam. Sizce kırmızıdan vurabilir miyim? Hadi bakalım. Sizce ben kırmızıdan vurabilir miyim? Hop bam. Hop, nereden vurdum? Aa, içine bile girmedi. <laughs> Yeşilden vuracaktım da içine bile girmedi. Hop dur bekle. Hop dur bekle. Evet, bazen bozukluk yapabiliyor ama umarım olmaz öyle bir şey. Bekle, çalıştırdım şu anda. Ha, titanyum blok, titanyum yani metal olduğu için makineyi bozuyor. Yani bir blok fırlatacaksanız plastik kullanın. Plastik en sağlıklısı arkadaşlar. Yani hiçbir şey çekmiyor. Mıknatısın magnetik alanına girmediği için arkadaşlar yani makineyi bozmuyor, anladınız mı? Oyunun öyle tuhaf bir şey var. Şu melek kanadını siliyorum, sinirimi bozdu. Evet arkadaşlar, şöyle gelin yerleştirelim. Bir tane buraya, bir tane buraya, hop tamam. Şimdi çalışacaktır arkadaşlar çünkü plastik bir malzeme kullandığımız için magnetizma bozulmayacak yani. Manyetizma, magnetizma ne denir lan ona, neyse. Evet, vuruyorum 1, 2, 3 bam. Ve evet, kırmızıdan vurdum, geri sekti. Ya bu şekilde yarışma yapabilirsiniz. Sağda da bir arkadaşınız izler. Acaba kaç vurdu diye böyle gözlemleme yapar. Doğru sonucu o söyler arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Hop, bekle, bir tane daha vuracağım. Bu sefer başka bir hedef vurmayı deneyeceğim. Yeşilden vurmayı deneyeceğim bu sefer. Bakalım yeşile isabet ettirebilecek miyim? Yeşil çünkü en sevdiğim renk. <laughs> Dur bekle. Hop bekle, sakin sakin. Hop bam. Hop. Aa, hiçbirini vuramadım. <laughs> Pembenin üstünden gitti. O kadar kötü müyüm ya? Abi o kadar kötü bir nişancı mıyım gerçekten? İnanılmaz. Dur bekle, bir daha deniyorum. Dur bekle, vuracağım bu sefer, vuracağım. Hop bam. Ve evet, yeşili vurdum gördüğünüz gibi. Yani bu şekilde kendi arkadaşlarınız arasında hem turnuva yapabilirsiniz, eğlenebilirsiniz bu şekilde. Evet, bugün sizlere blok fırlatma makinesini ve nasıl yapıldığını gösterdim. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir oyun videosu görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.